Kızgınlık, nefret, kıskançlık. Kabullenemediğin şeyler. Şimdi sen onlardan kaçmaya mı çalışıyorsun? Ya da onları bastırarak yok edebileceğini mi sanıyorsun? Gerçekte bu duygular savaşarak kaybolmaz. Ama gözlemlendiğinde güçlerini yitirirler. Bir an için izin ver. Kısa bir an kızgınlığı hisset. Nefesi fark et ve o enerjinin vücudundaki titreşimini duy. Ve sonra gözlemle. O duygu seni değil, sen onu izliyorsun artık. İşte tam o anda bir şey fark edeceksin. Bu duygular hiçbir şeyi değiştirmiyor. Sadece seni tüketiyor. Kızdığında dünya değişmiyor. Sadece senin frekansın düşüyor. Nefret ettiğinde o kişi etkilemiyor. Sadece senin enerjin tükeniyor. Bir süre sonra fark edeceksin. Negatif duyguların bıraktığı şey öfke değil, boşluk hissi. Ve o boşlukla yüzleştiğinde kendine şu soruyu soracaksın. Ben neden bu duygulara yer veriyorum? İşte o an dönüşüm başlar. Çünkü farkındalık geldiğinde duygu artık seni yönetemez. Bugün içinden yükselen her duyguyu bastırmak yerine sadece gözlemle. Çünkü gözlem farkındalıktır ve farkındalık özgürlüktür. Bir duyguyu reddettiğinde aslında kendinden bir parçayı reddedersin. Oysa gözlemlediğinde o duygu senin öğretmenin olur. Kızgınlık bile seni cezalandırmak için değil, bir şeyi fark ettirmek için gelir. Bu yüzden savaşma, sadece fark et. Çünkü fark ettiğin her duygu özgürleştiğin bir zincirdir. Beğen, kaydet, paylaş ve takip et. Çünkü bir sonraki videoda hayal gücünü nasıl kullanacağını ve görselleştirme tekniğini anlatacağım.